Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla, yani göz atış oyunuyla birlikteyiz. Ne oyunu derseniz şu anda önümde durduğum oyun Euro Truck Simulator 2. Evet, Euro Truck Simulator 2 neden incelemeye koyduk? Yani göz atış videosu olarak neden koyduk? Biz profesyonel adamlarız ve bardak da yapmamız gerekiyor kendimize ve bu oyunun şerefine 10 gün sonra bu oyunun ikinci yılını dolduruyor sanırım. Ona özel bir yapalım dedik. <laughs> 10 gün olmadı ama biz 10 günü yapacağız. Şimdi ben şu an bunu Kickex'ten, torrent sitesinden en üst versiyonunu indirdim. Ve kayıt sistemi açtım bir tane. Sistem böyle yani, bakın TPM 0, hiç dokunmadım bile. Bir tane eğitim görevi vardı, onu yaptım. Ben başka bir şeye dokunmadım. Normal profil açtım. Şimdi oyunu CGC Software yapımcı ve 19 Kasım'da mı ne çıkmış ve PlayStation'a falan çıkmadı. Xbox 360 ve Xbox 360'a çıkmadı. PC ile Linux işletim sistemleri çıkmış. Güzel. Biz de PC'ye adil buyurun bu. <laughs> Siz diyeceksiniz abi mikrofon şeyin var, direksiyonun var, neden getirmeyin? Ya şöyle bir şey durum var. Siz zaten bu hani 180 derece bir direksiyon açısıyla bu Euro Truck Simulator 2'yi hayatta oynamanız mümkünatı yok. Yani imkansız. Ben bir oynadım, araba resmen çarpıyor. Yani kötü. O yüzden klavyeyle oynayacağım. Hem zaten direksiyonu da şimdi açmak falan zor işte. O yüzden yapalım dedik. Şimdi siz oyunu ilk açtığınızda böyle menüler geliyor. Bakın bende kariyer var. Kariyerimin daha atamalarındayım ve hevesliyim. Hevesli, <laughs> ben hevesli değilim. Agam hevesli değilim ben. Çek hevesliyi. Acemi şoför. Alınan yol 1 kilometre yol almışım. Şimdi buradan profillerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ben bir tane açtım ancak bir tane teslimatı almışım ve teslimatı iptal edersem illem getirecekmişim. Ben de getirmeyip sabrıma taştım. İptal etmemiz için 12.000 dolar falan veriyormuş, 12.000 avro ve biz de Dolunay Dereli'den devam ediyoruz, ismimden. Kayıtlı olduğum isim. Şimdi oyunda şöyle fotoğraf atölyesi eklenmiş. Son aldıklarıma bakın. Hani güncellemelere göre fotoğraf atölyemiz var. Sanırım çektiğimiz fotoğraflar ya da burada fotoğraflarınızı güncelleyebiliyorsunuz.
Evet. Evet, daha araba satın almadım. Şimdi şöyle bir gezelim. Buradan çıkıyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz. Evet. Ha, hiç onları atmayayım. Evet. Şimdi bu bizim neyimiz oluyor biliyor musunuz? Bu karakterimizin resmi. Karakter yaratırken oradan resimleri falan seçebiliyorsunuz. Burada yazacağınız isim, burada hevesli, burada seviyeniz yükseldi mi birinci falan diğer levellere gidebiliyorsunuz. Aldığınız yol, puanınız, kariyeriniz gösterdi. Becerilerim daha eklenmedi çünkü bir tane teslimat yapmışım. Hani önemli bir teslimat yapmamışım. Önemli bir teslimat yaptığımda beceriler de gelecektir. Hatta hani level atladığınızda beceriler bir beceri alıyorsunuz. Profiller burada demin göster. Burada da hani çektiğiniz fotoğrafları editleyebiliyorsunuz ya da sanırım sosyal medyaya falan aktarabiliyorsunuz. Burada aracınızın, şu an bizim aracımız olmadığı için bakın kendi aracınıza sahip değilsiniz diyor. Yani bunu yapamayız. Kendi aracımızı 120 avroya aldığımızda kendi aracımızın buradan çekici galerimize falan yeni parçalar geldiğini haberleri hepsini alacağız. Buradan şirket durumu. Şirketinizin durumuna bakabilirsiniz. Mesela ben Drowsy Play <laughs> anonim şirketi koymuşum. Bakiyem 1600 avro. Avro mu? Garaj sayısı, garaj sayım bir tane varmış. Araç sayımı 7 günlük karım yok. Burada bankalarınızdan hani bu birinci şeyi yaptığınızda bankadan da kredi çekme özelliği gelecek. Buradan oyundan çıkıyorsunuz. Burada emeği geçenlere bakıyorsunuz işte. Hani hangi agalar oyunu yaptı işte falan. Seçeneklerde görüntü seçenekleri var. Görüntülerde görüyorsunuz. Hiçbir şeyi kısmadık. Hepsi full. Full grafikte oynuyorum. İsterseniz bakın, yalan söylemiyorum. Ben erkek adamım. Erkek adam yalan söylemez. Ben erkek adamlığı burada dürüstçe konuşturuyorum ve full oynuyoruz. En yüksek grafiklerde. Sesi biraz azalttım. Hani konuşmamı duysun diye. Oynayış kısmında basit otomatik, yani otomatik vites atıyor. Ben de klavyeyle W A S D'ye basacağım. Bu da klavyeyle oynayacağınız hani tuşları falan değiştirebiliyorsunuz. Buradan da kontroller işte hani Logitech G27 aldığınızda buradan oynayabilirsiniz. Ya da direksiyon işte. Kaydet yükle, buradan oyunu kaydedebiliyorsunuz manuel olarak. Zaten hani şöyle daha teslimata geçeceğiz de. Şöyle hani bilgisayarınız mesela elektrik kesildi. Elektrik kesintilere karşı elektrik kesildiyse otomatikman orada kaydedebiliyor. Müthiş bir özellik. Yani güzel yani. Otomatik kaydediyor. Radyo özelliği ise radyoda pek bir şey yok tabii ki de. Ama kendi müziklerinizi ekleyebiliyorsunuz. Dünya haritası ben Dortmund'la başladım be. Keşfettiğim, bakın keşfettiğim 0. Going East DLC'si de var burada. Evet. Şimdi tek seferlik işle başlıyoruz. Yeni bir profesyonel işimize. Aga Scania olsun ya. Scania ile gidelim. En pahalı kimse onunla mı gitsem acaba? Hayır hayır, Scania. Scania favorim benim. Scania ile gidelim. Kaç modeli Scania'nın bu?
Bumuş. Transnet yükü taşıyacağız. Bunda aceleye gerek yok ve işe alıyorum. İşe aldım. Agam artık işteyim. Şimdi oyunda kasmalar olacak mı göreceğiz bakalım. Birazcık donmalar var galiba ancak. Başladık şimdi. Şimdi agam nereye gidiyoruz biz? Nerede burası, nere? Nereden gideceğim? Sanırım yukarı mı çıkacağım? Herhalde öyle. Aa, evet. Aynen. Buradan çıkacağız. Buradan gidiyorum. Agam. Ses dışarı aktarmasın. Yani ses sonra falan şey yapar. Şimdi oyunu biz göz atıyoruz biraz ancak sizlere de öğreteceğiz. Şimdi oyunu şöyle bir F1'e basın diyor bakın haritamızda. Haritamızda F1'e basarsak böyle yol planlayıcısı falan açılır. Ve F1 oyunu durduruyor. Bak F1 oyunu durdurdu. Yine F1'e basarsanız yine oyun devam edecektir. F2'ye basarak iki aynalarınızı açabilirsiniz. İsterseniz ikisini de kapatabilirsiniz. İsterseniz tek bir tane açabilirsiniz. Ama dediğim gibi sol aynayı tek kullanamıyorsunuz. O da var tabi. Sonra F3'e basıp haritanızın böyle tasarımlarını değiştirebiliyorsunuz. Gerçi tasarım değiştirmek değil de bu. Haritanızın yanlarını silebiliyorsunuz. Şimdi işte F4'e basıp isterseniz buradan far lambalarınızı yakarsınız, isterseniz kısa farlarınızı. Buradan da özel ayarlar var işte. F5'e basarak haritanızın ölçekleyebilirsiniz. Bence bu gayet iyi. Ve burada işe nasıl işinizi iptal edebilirsiniz. Güzel seçenekler sunmuş. Burada da yani yol destek ekibini de çağırabilirsiniz. Ancak bizim yol destek ekibine ihtiyacımız yok. Mesajlarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Bu kadar. Oyun bu. Sonra burada işte arabalarımızın detayları falan yazıyor. Onlara pek girmeyelim zaten. Değil mi? Vallahi girmeyelim. Allah çık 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 çıktı mı? Ha. Tamam agam. Biz normal araba sürüyoruz kardeşim ya. Hadi. Bir çıkamadık buradan zaten. Ne oluyor ya? Abi bu kadar güçsüz mü Scania? He? Scania diye mi okunuyor bu? Ha, R480. Scania R480. Güzelmiş. Bu modeli daha önce kullandım bilmiyorum ancak Euro Truck'ı çok oynadığımı biliyorum. Şimdi oradan çıkacağım. Büyük ihtimalle. Nereden çıkıyoruz aga? Agam orası çıkmaz ama. Ay yanlış yere mi? Aa oradanmış. Ha. Ulan beni de karıştırdınız. Kafam karıştı. Ulan biz neden buradan başlıyoruz ki ya? İnanamıyorum. Neden buradan başladık biz? <laughs> Mikrofon sıkıntılarım var. Muhabbet edelim. Mikrofon sıkıntılarım var. Neden var? Çok mikrofon sıkıntım var benim. Muhabbet etmek sırasındayım. Mikrofonumun cızırtısı var. 20 alınca artı 20 alınca mikrofonumun cızırtıları geliyor.
Ama bana böyle bir Behringer mi? Amazon'da satılan bir tane mikrofon varmış. Adamlar dedi çok güzel demiş. Ben konu açmıştım. Yani diğer sitelerde ama şu an isim vermeyeceğim. Sitelerde konu açtım işte falan filan dedi aga. Neden çıkmıyor bu? Ulan yuh. Sitelerde konu falan açtım işte. Devam edelim sohbetimize. Adam dedi bir tane mikrofon önerdi bana. Aa, Amazon'danmış. Aa, ben dedim kardeşim ne Amazon'u ya? <laughs> Ya ben kredi kartım yok. Çulsuzum ben. Adam diyor Amazon'dan alıyor. Türkiye'de barındırırsan Türkiye'de gene fiyat 2 katına çıkmış. İnanılmaz. Rekor fiyat 2 katına çıkmış. Aa, ben dedim almayayım. Ya 50 dolar. 50 dolar kaç para diyor? Yaklaşık 2.3'ten gitse yaklaşık olarak 100, 130, 145 TL falan diyor. Ancak Türkiye'de o mikrofon 275 TL satılıyor. İnanılmaz bir rekor yani. Hani belki şu an bilmiyorum. Hani Amerika'dan, eğer Amerika'dan bilmiyorum, Amazon'un Avrupa'da şirketleri, mağazaları varsa hani oradan belki oradan kargoda kesiyordur. 400 diyorum, 100 lira falan kesiyordur, 120 lira. O yüzden hani Türk sitelerinden almak, keşke Amerika'da olsam. Amerika'da olsam ama hiç kimse tanımaz beni. Drowsy Play diye bir şey olmaz. Drowsy Play büyük bir şirket. <laughs> Büyük bir şirket değil. Yani büyümekte üzere olan bir şirket. Şirket de değil. Oyun şirketi bu. Size kanalla ilgili geleceklerimi anlatacağım. Neler gelecek kanalda. Muhabbet etmeyi gerçekten çok seviyorum. Neler gelecek kanalımızda? Kanalımızda arkadaşlar bundan sonra hani şu PES 2015 ne zaman çıkacak ya? PES 2015 çıktığında haftalık maçlar yapacağız. Haftalık maçlar oynayacağız. Haftalık maçlar oynadığımızda mesela Şampiyonlar Ligi'ne herhangi Arsenal, ne bileyim Galatasaray'la maç yapıyor. Onların hepsini bizim haftalık bülten şeyimizde bulabilirsiniz. Güzel olacak bir program. En iyiler programını da açmak istiyorum. Nasıl en iyiler programı? Ya en iyiler programı hani şöyle en iyi FPS oyunları. <laughs> Ya isim vermek istemiyorum ancak bu YouTube'da isim vereceğim. YouTube'da bunu Turuncu Levye adlı kuruluş yapıyor. Tam indirin şeyi olan aklımda. Turuncu Levye. Turuncu Levye bunu yapıyor ve hani hem oyunları oynuyor. Turuncu Levye bir kere yani Turuncu Levye bir şey demeyeceğim. Turuncu Levye gerçekten iyi bir şey. Çok sevdiğim adamlar orada. Nasıl diyelim? Hani bana sorarsanız kimleri biliyorum ben hani YouTube'da. YouTube'da bildiklerimi söyleyeyim ben size. YouTube'da ben Burak Oyunda'yı biliyorum. Murat abi GF'yi biliyorum. Uykulu Oyuncu'yu biliyorum. Oğuz Winchester'ı biliyorum. Ferup Samani'yi biliyorum. TZ Cat'i biliyorum. O binlerce gamer'ı biliyorum ben. Yani bu bilmem avantaj mı? Hayır. <laughs> Avantaj, evet avantaj. Neden avantaj?
Çünkü yani onlar bana bir tecrübe veriyor. Nasıl yani? Onlar hani kanallarında ne yaptıysa, nasıl böyle yükseldiyse, Burak Oyundar'ın mesela 560 bin abonesi var ve nasıl böyle yükseldiyse. Amerika'da mesela PewDiePie adlı eleman, eleman mı diyeyim, adam. Adamın sanırım 30 milyon mu abonesi var ve 3 milyar görüntülenme mi ne var? İnanılmaz bir şey. Yani oyun kanalıyla alakası yok yani bunlar. Düzenle de alakası yok. Ben düzenli yapıyorum diye bu işim iyi olacak anlamına gelmez. Neden? Çünkü yani nasıl yapmış adam? Oyun ve eğlence kanalı yapmış. Yani nasıl bir şey diyeyim? Ara sıra oyunlarını yüklüyor. Yani fazla oyun yüklemiyor adam yani. PewDiePie adlı sarı saçlı genç adam yüklemiyor ve YouTube'dan kim bilir ne miktarda para kazandı. Aşırı para kazandı. Ama bunları harcamamasını öneriyorum. Beni nereden duyacak o ya? Beni nereden duyacak? Sinirim bozuldu o herife zaten. Yani siz bana derseniz. Şöyle ben kendi aklımdan sorularımı soracağım. Şu anda YouTube'da acıdığınız kanal var mı? Bana deyin. Ama ben kendime diyorum ama siz bana demiş olsun. Demiş olaysınız. YouTube'da acıdığım bir sürü kanal var. Ne yani böyle batmakta istediğim bir sürü kanal var. Şöyle söyleyeyim. YouTube'da böyle beleşe abone, yani beleşe izlenmeleri alan bir kişi var. Yine isim vermeyeceğim. Ama acınacak bir durumda varsa o da Eray abi. Eray abi her zaman acınır. Acınır dercesine hani öyle acınır değil. Yani adam bu kadar iş yapmış, çevirmiş, güzel konuşuyor ve sanırım bölüm sonu canavarını seslendirme ekibinde mi ya da o ekipte çalışıyor. Ve ancak şöyle bir şey var. Adamı acıyorum. Neden? Yazık. Yani millet sevmiyor onu. Bazıları sevmiyor bilmiyorum. Ama abonesi çok aç, çok az yani. Bazı görüyorum ben. Vermeyeceğim yine isim. Yani kızabilirler. Kızmaları da haklı. Yani kızsınlar bana. Kızsınlar yani. Ben doğruyu söylüyorum. Doğruya kızana kızsınlar. Yani ben öyle hani mesela 3 para harcayıp da 2 mesela 3 video çekip de şeyler 3 video çekip de o abonelere ulaşanları sevmem. Bir de çocuksa. Ya kardeşim ben de çocuğum, tamam. Bir şey demiyorum. Tamam ben çocuğum ama ben kötü video çekiyorum demiyorum. Yani bu YouTube işine atılmalı. Yani ben zaten buraya para için atıldıysam hiçbir şey yani ben para falan da istemiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece dediğim gibi ben yani diğer arkadaşlara da açıkladım. Yani benim amacım yani bu YouTube kanalı kurmakta insanlara yardım etmek ve insanları eğlendirmekti. Bunu üzerine yaza yaza söyledim. Ben böyle çocukluk para kazanmak işleri için katılmadım. Eğer para kazanacaksanız 28 yaşında TZ Cat L G Eren abi gibi olun yani. Adam para kazanıyor bilmiyorum.
Güzel işleri var şu an. Render alıyormuş. Mimar render. Yani iyi adam, iyi çocuk. <laughs> İyi adam, iyi çocuk işte. İyi çocuk. Yani gerçekten kendisi hayranımdır. Kedilerle köpeklerini de seviyorum. Köpeklerinden ne sevdiğimi kimdi ya? Yani bir tane şey vardı ya. Hani mavi göz müydü ya? Mavi gözlü bir tane köpek vardı. Neydi ismi? <laughs> Ya şey vardı. Çakıl vardı. Robin vardı. Robin miydi? Robin gerçekten iyi bir köpeği var adamın. Adam köpek canlısı. Ben şu an eve köpek sokamam. Ailemle yaşadığım için yani şu an köpek alacak durumda değilim. Ancak eğer bir yeni bir dairem falan olursa evim, köpek almayı düşünüyorum. Çünkü köpekleri çok severim ben. Sündük köpekleri bile severim. Şöyle bir şey işte. Aynen öyle. Güzel köpekleri severim ama ben kedilerden fazla hoşlanmam. Şöyle bir hikaye anlatayım size. Bir keresinde ben gidiyordum. Köydeydim. Zaten köyde anlattığımı söylemiştim size. Köydeydim işte. <laughs> Ben işte hayvan o zaman küçüktüm yani. Bayağı küçüktüm. Dedim bizim köpek de orada yatıyor aç. Ben de tuttum bir tane samanlıktan bir kedi. Köpeğin üzerine atacaktım. <laughs> Kedi beni parçaladı. Parçalasıya dövdü. Öldürdü. Öldürecekti beni neredeyse. Yani küçükken yani insan anlamıyor. İnsan büyüyünce her şeyi anlıyor. Yani hevesi, oyun hevesini, dünyadaki her şeyi insan çocukken anlamaz. Bunu bilin. Çocuklar yani çocukken hiç kimse bir şey anlamazdı. Küfürün hani küfürün ne olduğunu bile bilmezdik. Ne anlama geldiğini. Öyle derdik ki. Ama şimdi baktığınıza göre küfür ne Allah. 400 dolar gitti. Başka hikayelerim daha var benim, söyleyeyim sizlere. Küçük yaştayım. 4 yaşındayım falan. Amcam anlattı. Hayır, ben biraz biliyordum bunu, kafamda falan zihnimde vardı. Amcam anlattı bana. Amcam dedi işte ya ben <clears throat> ay nefesim tutuldu. Ya ben gitmişim küçükken normal küçükken 4 yaşlarım dediğim gibi gitmişim ben horozun tavuğunu almışım. <laughs> Ya yumurtlayan tavuk muydu bilmiyorum ancak almışım işte ben horozun tavuğunu. Aldım. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Ne oldu? Allah. Sonra horoz da beni tepelemiş. <laughs> İnanılacak bir durum değil. Horoz beni tepeledi. Hatta izim de var, gösteririm. Bak şu ama daha gösteremem. Şu şey düz yola girelim, göstereceğim. Allah Allah Allah. İşte izini de göstereyim, şöyle şeyini çıkartayım. Allah. Neredeydi o ya? Şuralarda bir yerlerde bakın. Heh, şurada bakın. Görecek olursanız şurada bir iz var. Horozun izi o. Horoz beni tırmaladı orada. Hocam dur ya, nereye gidiyorsun? Yazmadı ceza. Kamera yok burada demek ki, değil mi? Dedim işte hikayelerim bunlar. Daha çok hani böyle acınacak bir kanal varsa daha.
Şu anlık yok. Yani en sevdiğim kanallardan bir tanesi, yani hevesle izlediğim kanallardan bir tanesi. Şu an yani isim vereyim mi vermeyeyim mi şu an hiç çağrıştırım olmuyor dersiniz. Neden böyleyim? Neden hep video çekiyorsun? Dediğim gibi bakın. Zaten bunları söylüyorum. Soru cevap kısmında yapacağım. Eren abi gibi. Yani onlar çekme değil gerçekten. Yani bana hiç kimse hayatta soru sormadı. <laughs> Soru sormadı derken net bir ben abonelerimden soru almak istiyorum. Bunu istiyorum. Neyle? Nasıl? Nasıl büyüdün? Bunları istiyorum yani. Bunlar bizim büyümekte olan şirketlerimiz. Ve şunu bilin ki bu kanal iyi yerlere gelecektir. Şuraya yazıyorum. Pes etmeyeceğim. Edersem de tamam, edersem de ederim. Ama neden ederim? Bir ilişki olur. Evden taşınırım. Evden taşınsam bile yani bilgisayarım olmaz. Bilgisayarımda bir sorun olur. Bir ay, bir yıl falan geç kalırım. Ama bu kanalı bırakmam. Bunu da bilin. Çünkü ben insanlara yardım etmeyi şu an baştan sona çünkü çok seviyorum. Hani insanların sorunları neyse artık gelmişik. Muhabbet ede ede çok kolay geldik mi? Heh. İyi puan almışık hocam. Ne diyorsun? Aa, ses açık. Ses açık değil, ses açık. Dur ses açayım ben. Evet, dediğim gibi. Şu anda yemek yiyeceğim. Ama bu göz atış videomuz bitti. Muhabbet ettik sizinle. Hani birazcık da olsa kendimi anlattım. Yani siz de birazcık da beni sevdiyseniz ve eğlendiyseniz lütfen abone olun. Beğenin videolarımı, çok makbule geçecektir. Benim adıma çünkü. Yani beni mutlu eden burada şu an abone. İnsanlara yardım ettikçe abonelerim çoğalacaktır. Biliyorum bunu. Her insana yardım ederim ben. Hiç çekinmem. İsterse bir sorun olsun, oyunlarda bir sorun olsun, yardım edeceğim. Buradayım. Hatta her videonun kısmına yazarım bakın. Sims videosunu yazdım bir kere. Ne yazmıştım? Bir tane çocuk demiş. Her türlü yardım için buradayım. Evet. Buradayım. Ben insanları baştan sona tabii yardım etmeyi severim. Ama iyi insan olması lazım. Kötü insana kötü, yani kötü kötü yardım ederim. Bu. <coughs> Bu kanalı seviyorum ve göz atış videomuz bitmiştir. Ne yapalım? <coughs> Muhabbet ettik. Bir dahaki göz atış bölümlerinde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.